Hoş bulduk.
Hoş geldin Necip.
Hoş bulduk abla.
Geçmiş olsun Necip amca.
Şermin, Necip Bey'in odası hazır mı?
Hazır efendim.
Vallahi Necip Bey, dünden daha iyi gördüm sizi maşallah.
Yeşim, Necip Bey'in canı sıkıldığı için çıktık hastaneden. Daha iyileşmedi. Hadi canım gel.
Siz bana bırakın isterseniz.
Çınar, seninle konuşacaklarım var. Odama gelir misin?
Ben de uçak bileti bulduğumu söyleyecektim ama... Hadi git konuş bakalım. Zahmet etmeyin.
Ödüm koptu.
Siz Necip Bey'le ortak değil misiniz canım? Niye böyle kapıları falan dinliyorsunuz? Nasıl olsa anlatacak size. Çınar, iyi misin?
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Ama
Rahat bıraksana çocuğu. Yalnız kalmak istiyorum dedi, duymadın mı?
en son Çınar'ı yalnız bıraktığımızda başımıza neler geldiğini ne çabuk unuttunuz. Bir daha lütfen bana fikir falan vermeyin, olur mu? Yoluma da çıkmayın.
Yoksa ne olur?
Yoksa sizi yolunuzdan ederim.
Senin ne işin var burada?
Seni kaçırmaya geldim. <laughs> Gelsene hadi çözelim hemen şunları.
Dur Yeşim dur. Sen yapamazsın tek başına. Bekle.
Çınar. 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 Çınar.
Yeşim?
Çınar neredesin? Çınar ben sandım ki sen de kayboldun sandım. Gittin sandım Çınar çok işte. Çınar iyi ki buradasın.
Tamam korkma.
Çınar. Ben seni çok seviyorum.
Yeşim. Benim için kendini ateşe attın. Ya sana da bir şey olsaydı?
Sen ölseydin ben de ölürdüm Çınar. Sen ölseydin ben de ölürdüm.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Anne.
Günaydın şekerim. Nasılsın?
Süperim anne. Çok iyiyim.
Neredesin?
Vallahi havalardayım anne ya. Uçuyorum resmen.
Yeşim, doğru düzgün cevap verir misin? Neler oluyor? Neredesin diyorum.
Şimdi sıkı dur. Çınar da bana aşıkmış anne.
Emin misin?
Eminim tabii ki Valide Sultan.
Peki Çınar nerede şu anda? Yanında mı?
Biz dün sabaha kadar teknedeydik. Herhalde şimdi bana kahvaltı falan hazırlıyordur.
Bu kadar emin konuşma şekerim.
Niyeymiş o anne?
Avını ağına düşürmek yetmez diyorum şekerim. Onu aynı zamanda elinde tutman gerekiyor.
İnanmıyorum anne sana ya. Ben de durmuş burada biz normal anne kızlarmışız gibi sana derdimi anlatıyorum. Mutluluğumu paylaşıyorum. Ama bakıyorum yine iş başındasın. Yine bana taktik vermeye falan çalışıyorsun. Ama bu defa dinlemeyeceğim seni anne. Çünkü bu defa oyun oynamıyorum, tamam mı? Bu bir oyun değil. Bu defa aşığım.
Yeşim, saçma sapan konuşma da beni dinle.
Çınar neredesin ya?
Ne o şekerim? Çınar gitmiş mi yoksa? Hay Allah. Seni tek başına mı bıraktı? Nereye gitti acaba bu Çınarcık? Tamam tamam, telaşlanma. Aradım diye kızdın ama Çınar'ın eve geldiğini söyleyecektim sana. Çav tatlım.
Günaydın Çınar Bey. Lale bak, baba gelmiş.
Keyif yerinde mi?
Çok neşeli, hele de sabahları.
Nasılsın benim güzel kızım? Bebeğim. Benim güzel meleğim. Lale. Biliyorum. Sana layık bir baba olamadım. Seni ihmal ettim. Affet beni güzel kızım. Söz veriyorum sana layık bir baba olacağım. Benim güzel kızım.
Of! Gene kapalı.
Mütemadiyen dışarıda duracak değil ya, önünde sonunda eve gelecek.
O vakte kadar iş işten geçmiş olmasın da.
İkbal Hanım, İkbal Hanım. Çınar Bey az önce eve gelmiş efendim.
Ay hele şükür. Ne zaman gelmiş? Neden haber vermedin? Dünden beri nasıl beklediğimi bilmiyor musun?
Ben çamaşırları makineye atıyordum hanımım. Şermin söyleyince haberim oldu benim de.
Sen hep o çırpı bacaklının bir adım gerisinde kal. Aferin sana Mürvet.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Hoş geldin aslanım.
Hoş bulduk amca. Hala, amca sizle konuşmak istediğim mevzu var.
Tamam oğlum.
Hayırdır oğlum?
Hadi salona geçelim. Sen de gel anne, orada konuşuruz.
Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk.
Hadi.
Nerelerdeydin Çınar? Ne öyle tek sıra halinde dizilmişsiniz?
La havle ve la kuvvet.
Buyur evladım, seni dinliyoruz.
Malum hepimiz çok zor günleri geride bıraktık. Tekrar bu konuları açmak istemiyorum ama bu dönem zarfı içerisinde ben de çok metanetli olamadığımın farkındayım.
Yavrum, sen de insansın. Tabii ki zaman zaman yalnızlığa düşeceksin, yanlışa düşeceksin tabii.
Allah hepinizden razı olsun. Bana desteğinizi hiç esirgemediniz. Ben de artık hayatıma yeni bir sayfa açmaya karar verdim. Ve bundan dolayı yapmış olduğunuz teklifi kabul ediyorum.
Yavrum benim. Yavrum benim, sen itikatlı bir çocuksun. Bizi üzmeyeceğini biliyordum oğlum. En doğru karar verdin.
Bak gördünüz mü? Çınar'ım gene yüzümüzü kara çıkarmadı.
Bu sefer her şey çok güzel olacak. Öyle mesut olacaksın ki hiç pişmanlık çekmeyeceksin. Büyükler boşa dememiş nikahta keramet vardır diye.
Ne nikahı anne? Ne diyorsun sen?
Sen az evvel demedin mi? Hani teklifinizi kabul ettim diye.
Anne, ben amcamın yaptığı teklifi kabul ediyorum. Ondan işleri teslim almaya karar verdim ben. Ne evliliği ya? Bu mesele, bu konu kapanmıştır.
Hadi Çınar. Hadi aç şunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.